Ben ilk katıldığım yarışmada Türkiye şampiyonu oldum. En kötü antrenman bile hiç antrenman yapmamaktan iyidir. Einstein'ın çok güzel bir sözü var. Benim için başarı kelimesi tek başına yeterli bir kavram değil aslında. Benim sınırım hayallerimin ötesinde. Eğer bir sporcunun elli bin T L'si varsa elli bin liralık vücudu vardır. Merhabalar, ben Semih Topçu. otuz iki yaşındayım. Yaklaşık otuz bir yıldır Bursa'da ikamet ediyorum. Türkiye Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu'nun aynı zamanda eğitim kurulu üyesiyim. Milli sporcuyum. Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu'nun bünyesinde uluslararası müsabakalara katılıyorum. Hayatımızın her noktasında spor vardı. Küçük yaşlardan beri. Profesyonel anlamda daha da iyi bir şekilde devam ettirmek için hayatımızı idame ettiriyoruz. Açıkçası spor hayatımın dışında çok fazla başka bir işle ilgilenmiyorum. E, yaptığımız diğer işler de e, yine sporla e, birlikte yürüyor. Daha önce söylemiş olduğum gibi Türkiye Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu'nun eğitim kurulu üyesiyim. Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu birçok etkinlikte ve kursta görev alıyorum. Onun dışında profesyonel anlamda vücut geliştirme ve fitness'ın içerisinde olmak isteyen birçok insana e, hizmet etmek için bir online danışmanlık firmamız var. Birçok müsabık yarışmacıyla veya sedenter yeni bu sporu yapmak isteyen insanlarla birlikte spor hayatımızı ve iş hayatımızı birlikte yürütüyoruz. Ayrıca kendi giyim markamız var. Yine bu da vücut geliştirme fitness giyim üzerine. E, onun dışında kendimize ait Bursa'da spor salonumuz var. Burada da sporu bir yaşam tarzı haline getirmek isteyen e, üyelerimize, öğrencilerimize kurmuş olduğumuz bir tesis. Kendi açımdan e, bu soruyu cevaplayacak olursam, ben haftanın yaklaşık altı yedi günü antrenman yapıyorum. Hatta bazı zamanlar müsabaka zamanları hem sabahleyin hem akşamleyin ayrı olmak üzere iki antrenman yapıyorum. Gün içerisinde üç dört saati bulan bir e, antrenman düzenim var. Bu da beni e, istesem de istemesem de belli bir noktaya getiriyor. Çünkü antrenman bizim vücut geliştirmede sürekli antrenman noktamız çok fazla önemli. Vücut geliştirmenin e, bana göre olmazsa olmaz en önemli, gerekli olan noktası maddiyat bence çok önemli. E, vücut geliştirme sporu gerçekten bizim ülkemizde, bizim şartlarımızda her geçen gün zorlaşıyor. Ben hatta şöyle bir şey söylüyorum. Bunu da gerçekten profesyonel anlamda bu sporu, sporu yapan e, sporcu arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaktır. Eğer bir sporcunun elli bin T L'si varsa elli bin liralık vücudu vardır. beş yüz bin T L'si varsa beş yüz bin liralık vücudu vardır. Yani vücut geliştirme kara kuyu gibi, e, attıkça, verdikçe sonunu göremiyorsunuz. Bence o yüzden Gerçekten bu sporu yaşam tarzı noktasında tutmayan hiç kimse başarılı olamaz. Bence e, vücut geliştirme hayatınızın tam merkezi haline getirirseniz en kısa sürede istediğiniz noktaya gelebilirsiniz. En çok zorlandığım nokta mental olarak bu konuda eksik buluyorum. Çünkü sosyal olmayı seven, işte doğada bir şeyler yapmayı seven, ailemle vakit geçirmeyi seven bir yapım var. Yarışma, müsabakaya hazırlık süreçlerimde ister istemez bunlardan eksik kalıyorum. Diyetle çok fazla problem yaşamıyorum çünkü gerçekten diyet konusunda şanslı olduğumu düşünüyorum. Yemek yapabildiğimi bildiğim için çok fazla böyle diyetlerim benim için eziyet haline dönüşmüyor. Antrenmanda dediğim gibi yine problem yaşamıyorum. Çünkü biliyorum en kötü antrenman bile hiç antrenman yapmamaktan iyidir. Antrenman yapmak için her zaman bir nedenim var. Bazen öğrencilerim soruyor, hocam işte antrenmana motive olamıyorum, ne yapmam gerekir vesaire gibi. Antrenmanın için herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Bazı sporcular işte partnerle antrenman yapmayı sever. Bazı sporcular işte kahve içmeden o gün antrenmanda iyi hissetmediğini falan düşünür. Ben motivasyonu çeşitli nesnelere, kişilere bağlı olma noktasında biraz farklı düşünüyorum. Sporcu işte ailesiyle problem yaşıyor, kız arkadaşıyla problem yaşıyor. O gün antrenmanda tam iyi yapamayacağını düşünüyor ve antrenmana gitmekten vazgeçiyor ya da antrenmanı istediği gibi geçmiyor. Eğer bu işi profesyonel yapıyorsanız antrenman yapmayı odak noktası haline getirmeniz gerekiyor. Sizi siz yapan şey eğer, eğer gerçekten bu sporsa ondan vazgeçmemeniz, ona sırtınızı dönmemeniz gerekir. Ben hayatım boyunca böyle yaptım. Ee, ne olursa olsun antrenmanımı yaptım, ne olursa olsun diyetimi yaptım. Benim için öncelik vücut geliştirme e, ve bu sporda başarı başarılı olma arzusu daha sonraki hayatım arkasına geliyor. Eğer vücut geliştirmeyi de gerçekten başarılı olmak istiyorsanız bunu bir tık daha ön plana koymanız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Ben ilk katıldığım yarışmada Türkiye şampiyonu oldum. Belki daha önceleri de Türkiye şampiyonasına katılsam bazı dereceler alabilirdim ama bende şöyle bir yapım var. Ee, bir şeyi yapacaksam en iyi şekilde yapmalıyım ve en iyi şekilde orada olmalıyım. Ee, benim için ilk katıldığım yarışma e, klasik bodybuilding e, sikletinde yarışmıştım. E, artı bir seksen. O yarışmada birinci olmuş olmam benim kariyerimin bir başlangıcıydı. Bazı daha güzel sonuçların geleceğinin habercisiydi aslında. Bu soru benim için aslında çok önemli oldu. Vücut geliştirme öyle bir branş ki hayatınızın her noktasında sizi pes etmeye zorluyor. Pes ettiğim ya da böyle gerçekten ben ne yapıyorum dediğim e, bu Covid on dokuz sürecindeki yarışma sürecim oldu. Herkesin evlere kapandığı, bütün dünyanın etkilendiği bir süreçti bu. E, ve bu dönemde ben de yarışmalara hazırlanmaya devam ediyordum.
Spor salonları kapandı. Benim de bir şeyler yapmam gerekiyordu. Çünkü yarışma e, hayatım devam ediyordu. Evimin e, bir odasını komple boşalttım ve e, bir iki ekipmanla yarışmalara hazırlanmaya devam ettim. Her geçen gün yarışmalar erteleniyor ya da yarışma takvimleri değişiyor. Yarışmalar iptal oluyor. E, bir sene hazırlandım. Covid'in ilk bir yılında e, yaklaşık bir altı yedi aylık hazırlık sürecim boşa gitti. Tekrardan yeniden e, yeni sene Covid on dokuz salgını biraz daha azalır, e, yasaklar ortadan kalkar gibi düşünerek tekrardan bir hazırlık sürecine girdim. Düşündüğüm gibi olmadı. Yine yasaklar devam etti. Süreç uzadı. Tekrardan bir hazırlık sürecine girmiş oldum. Bir altı yedi ay daha tekrardan hazırlandım ama en sonunda iki tane yarışma yapabildim. Ama bu yarışma sürecim altı yedi ay boyunca evimin bir odasında geçti. Adeta böyle her gün, her saniye, her dakika zorlandığımı an an yaşadım. Duvarlar böyle evimde üstüme üstüme gelmeye başladı. Covid on dokuz süreci herkesi etkiledi ama beni sanırım biraz daha fazla etkilemiş olabilir. Benim için başarı kelimesi e, tek başına yeterli bir kavram değil aslında. Bence gerçek başarının oluşabilmesi için e, kendimize değer katmamız gerekir. Vücut geliştirmede bu değeri nasıl sağlayabiliriz? Esas önemli nokta burası. Deneyimleri, tecrübeleri, bilgileri ne kadar fazla yaptığımız işle içselleştirirsek, bu noktada çevremizi de ona göre yönlendirebilirsek, saygınlık da, başarı da bence kendiliğinden gelir. Ben bilgi ve tecrübenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta e, bu konuda şöyle bir e, sloganım var. E, bilgi çok şeydir ama tecrübe her şey. Deneyimle birlikte e, bilgi kazanabiliriz, tecrübe kazanabiliriz. E, bir şeyleri öğrenmek, bir şeyleri doğru şekilde bu sporun içerisinde olmasını sağlamak istiyorsak önce bilgiyi öğreneceğiz. E, bilgi dağarcığımızı her zaman geniş tutacağız ve bunu tecrübeyle birlikte birleştirdikten sonra başarıyı emin olun kazanabiliriz. Yaptığımız branş aslında çok fazla tavsiyeyle başarılı olunabilecek bir branş değil. Daha çok tecrübe ve deneyimle ve bilgiyle ilerlenildiği takdirde başarılı olabilirsiniz. Ama bu konuyla alakalı birkaç bir şey söylemem gerekirse şunları söyleyebilirim. Hata yapmaktan korkmayın. Hata yaparak doğruya ulaşabilirsiniz. Einstein'ın çok güzel bir sözü var bu konuyla alakalı. Hata yapın, hiç hata yapmamış bir insan hiçbir şey deneyimlememiş demektir. Hatalar bizi mutlak başarıya götürecektir. İkinci bir tavsiye de amacınız bir hedefiniz olsun. Çünkü amacı olmayan bir ruh yolunu kaybeder. Her yerde olmak hiçbir yerde olmamaktır. Hedefleriniz, amaçlarınız olsun ama hayallerinizde de sınır koymayın. Konuyla alakalı da benim kendi bir sloganım var. My limit is beyond the dreams. Benim e, sınırım hayallerimin ötesinde.